Efendim, tarihi görüşme başladı. Takvim yaprakları yirmi beş Ağustos iki bin yirmi beş Cuma'yı gösteriyor. Türkiye saatiyle yirmi iki otuzda Amerikan Devlet Başkanı Donald Trump ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin Alaska'da yirmi iki otuzda bir araya gelecekti. İki lider buluştu. İki lider uzun bir aradan sonra karşı karşıya geldi. Masada Ukrayna ve Rusya savaşının sona ermesine ilişkin anekdotlar var. Bu bilinen gelişme ama birçok gelişmenin masada olacağı ifade ediliyor. Ee, uzun süredir Amerikan Başkanı Donald Trump ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin yüz yüze bir araya gelmemişti. Hatırlatalım, yirmi Ocak'ta Donald Trump ikinci dönemine başladı. Yaklaşık yedi aydır görevde ve yedi ay sonra Putin'le görüşme gerçekleşiyor. iki bin yirmi iki Şubat ayında Ukrayna ve Rusya savaşı başlamıştı. Rusya Ukrayna'dan istediğini almadan bu savaş bitmeyecek mesajını birçok kez vermişti. Şimdi bu savaş bitecek mi? Buna yönelik bir karar alınacak mı? Bir anlaşma sağlanacak mı? Bunu merak ediyoruz. İki lider arasında görüşmeden hangi neticeleri takip edeceğiz? Bu da önemli. Ama bazı satır başlıklarını da hemen aktaralım. E, Trump ve Putin'in uçakları aynı anda geldi. İki lider aynı anda indi. Önce Donald Trump'ın uçağının kapısı açıldı. Trump gayet sakin bir şekilde merdivenleri birer birer indi. Burada tabii akıllara geçtiğimiz dönemde yer alan Amerikan Başkanı Joe Biden'ın birçok kez uçaktan inerken düşüşü de e, hatırımıza geldi, aklımıza geldi. E, bu yüzden de sanki öyle bir intiba bırakmamak adına Donald Trump oldukça dikkat ediyor gibiydi. Aynı anda Putin'in kapısı da açıldı. Putin'in uçağının kapısı da açıldı ve Putin de uçaktan indi. Amerikan Başkanı Donald Trump'ın uçağının önünde kırmızı halı yoktu. Biraz kırmızı halıya yürüdü. Putin'in uçağının önünde kırmızı halı vardı. Amerikan Başkanı Donald Trump belli bir mesafeyi kat ettikten sonra bekledi ve Putin'in gelmesini e, takip etti, bekledi ve onu alkışladı. Daha sonra iki lider buluştu, tokalaştı ve Alaska iki bin yirmi beş yazılı platforma doğru gitti. Orada fotoğraf verdi, yine tokalaştılar. Orada gazeteciler e, Putin'e e, Sayın Başkan, sivilleri öldürmeye devam edecek misiniz sorusunu sordu. E, Buna yönelik de Putin oldukça profesyonel ve cool bir tavırla elini kulağına götürdü ve sizi duymuyorum, sizi anlamıyorum şeklinde bir tavır sergiledi. Alaska iki bin yirmi beş yazısı olan platformdan daha sonra iki lider indi ve araçlarına yöneldiler. Aslında e, bu buluşma öncesinde iki liderin ayrı araçla e, görüşecekleri yere gitmesi öngörülüyordu. Ama iki lider Donald Trump'ın aracına bindi, aynı araçta ilerlediler ve sonra ise görüşme alanına gittiler. Şimdi görüşme başladı. Aslında Beyaz Saray'dan daha önce yapılan açıklamada Putin ve Trump'ın birebir görüşme gerçekleştireceği ifade edilmişti ama yaklaşık bir saat kadar önce yine Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada görüşmenin üçe üç olacağı ifade edildi. Donald Trump'a bu görüşmede Marco Rubio ve Witkoff eşlik ediyor. Steve Witkoff da görüşmede oluyor. Putin'e ise e, görüşmede Lavrov eşlik ediyor. Malum Lavrov hemen hemen tüm görüşmelerde var. Ve ilk etapta görüşme yerine iki lider geldi ve yine heyetleri geldi. Burada da basına fotoğraf çekmeleri için bir süre verildi ve burada da yine muhabirler Putin'e başkan sivilleri öldürmeye devam edecek misiniz diye defalarca sordular. Putin yine duymazdan geldi. Yine soğukkanlı bir şekilde süreci yönetti. Şimdi iki liderin bu görüşmesinde Ukrayna ve Rusya savaşına dair nasıl bir netice çıkacak? Saatler öncesinde hem Trump'tan hem de Zelenski'den açıklamalar gelmişti. Amerikan Başkanı Donald Trump, ben savaşı bitirmek adına şu an Putin'le görüşmüyorum, Zelenski'yi masaya getirebilmek için görüşüyorum demişti. Zelenski de yine saatler öncesinde bir açıklama yaptı. Onun açıklaması da şöyleydi. Artık savaşı bitirmek için doğru zamandayız. Savaş bitmeli. Amerika Birleşik Devletleri'ne güveniyoruz yorumunda bulunmuştu Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski. İki liderin görüşmesinde savaşı bitirecek sonuç çıkacak mı? Ana hikaye bu. Trump ve Putin'in bir araya gelmesi Rusya ve Amerika'nın çıkarlarını da yine e, masada görüşeceğine ilişkin öngörüleri de beraberinde getiriyor. Uzun süredir nadir toprak elementi konusu gündemde. Bu konunun da gündeme gelmesi yine e, başlıklar arasında yer alıyor, bekleniyor. Avrupa liderlerinin bu görüşmede olmaması eleştirilmişti.
Zelenski'nin bu görüşmede olmaması eleştirilmişti. Madem Ukrayna ve Rusya savaşının bitmesi için bu görüşme yapılıyor, e hani Zelenski, hani Avrupa Birliği üyesi ülkelerin liderleri? Sonuç itibariyle Rusya'ya ambargo uygulayan ülkeler Avrupa ülkeleri. E, sonuç itibariyle Rusya'nın sınırı Avrupa ülkelerine var. E, Ukrayna bu konuda mağdur durumda. E, o zaman neden sadece Amerika Birleşik Devletleri Başkanı bu görüşmede var? E, tartışmalarını da e, günlerdir takip ediyoruz. Ama net bir şekilde söyleyebileceğimiz not şu ki Putin ve Trump görüşmesinden çıkacak sonuç çok konuşulacak. Donald Trump dün ilk görüşmeden bir netice çıkmasını beklemiyorum. Üç görüşme olmasını umuyoruz. İkincisinde görüşme olabilir demişti. Şimdi ilki gerçekleşiyor. Buradan bir anlaşma çıkar mı çıkmaz mı bilemiyoruz. Ama Alaska iki bin yirmi beş zirvesinde Trump ve Putin'in karşı karşıya gelmesi, yan yana karelerde bulunması ve birçok hususu konuşması oldukça önemli. Görüşme hala devam ediyor. Bakalım bu görüşme sonrasında ortak basın toplantısında hangi notlar ön plana çıkacak, çok merak ediyoruz ve o notlar yine öne çıktığında değerlendireceğiz.